Merhaba arkadaşlar. Biz bugün keçeden e, etkinlik yapmaya karar verdik Belinay ile beraber. Babası da bize yardımcı oluyor. Şu an şu kaplumbağayı yapmaya çalışıyoruz. Şöyle de göstereyim size. Çok güzel bir etkinlik oldu bizim için. Belinay bir dakika anneciğim.
Bozmayayım.
Bozma anneciğim. Koy yerine.
İki gözü yok. Bir gözü var.
Evet anneciğim, çünkü bunda da bir tane göz var. Ona göre yapıyoruz biz anneciğim.
Aa, orada da bir tane göz var.
Evet, çok güzel bir kaplumbağa oldu değil mi Belinay? Çok güzel yapıyoruz.
Ay. Ama ben
İkincisi, ikinci olarak bu ineği yapacağız.
evet.
Üçüncü olarak bu baykuşu yapacağız.
Ben yapmam onları ya. Ben onları yapmam. Ben bırakacağım.
Baykuşumuzu da yapıyoruz. Belinay da çok güzel bir etkinlik yapıyor. Evet anneciğim, devam et etkinliğine. Ondan sonra bitirdikten sonra hepsini size göstereceğiz.
Evet. Aa sen bak.
Belinay bak ben ne yaptım. Bak.
Aa, güler anne ama ağlayan nerede?
Bak.
Bu mu ağlayan?
Evet, ağlıyor anneciğim o da.
Bu ne?
Evet, sırayla baykuşumuz hazırlanmış oldu. Zaten kaplumbağamız hazırdı. Biz devam ediyoruz Belinay'cığım. Oo Belinay, sen de çok farklı bir şey yapıyorsun.
Ay, yapamıyorum ama.
Neden?
Çünkü gidiyor.
Evet, suratlarımız da hazırlanıyor. Belinay da bir tane yapıyor. Belinay sen hangi yüzden yapıyorsun anneciğim?
Bundan.
Gülen yüz mü yapacaksın?
Bundan.
Evet, gülen yüz yapacağız. Bizim etkinliklerimiz devam ediyor.
Ama bundan anne. Ama bundan.
Tamam, pembeden yap gözlerini, tamam mı? Hadi sen de yap, seninkisini de gösterelim.
Dur. O güler yüz. Bu da ağlayan güler yüz. Bu da baykuş. Bu da baykuş. Bu da kaplumbağa. Denkuşa. Kuş kuşa.